Ee bu niye açmıyor şimdi?
Çok mu şey istedim senden ya?
Erkekler tuvaleti değil mi lan ora?
Arkadaşlarınla çık gez dolaş, ona bile bir şey demiyorum. Ama gidince bir ara dedim Sadi, çok mu şey istedim?
Ya Hale ben arayacaktım da şey oldu.
Şey ne ya? Şey ne Sadi? Olmadı bir mesaj at, parmakların mı yorulur? Bir haber et dedim Sadi.
Ya Hale sen kızdın da. Ya ben mecbur muyum ya her gittiğim yeri sana söylemeye? Benim başımda Zehra var. E halam da var. Herkese hesap veremem ki. Yani bir de şimdi sen benim anam mısın, karım mısın? Ben sevmiyorum böyle şeyler ya. İnceldiği yerden kopsun. Ben zarif kadınlardan hoşlanıyorum. Sapık sevmiyorum ben. Arkadaş kalalım.
Tamam o zaman. İkinci bölüme kadar arkadaş kalalım. Arkadaşım. Arkadaş mıyız?
Tamam arkadaşız. O Hasoda meselesini de daha sonra görüşürüz.
Tamam, sonra konuşuruz. O zaman ben şimdi gidiyorum. Görüşürüz.
Umduğumdan da kolay oldu ya la.